Gösteriyorum ya.
Aşağı indiriyor, yukarı kaldırıyorsun.
Bak bir böyle de kullanırsın. Böyle de. Elini ayarlıyorsun.
Hayır böyle kullanayım.
Böyle daha iyi sanki.
Böyle daha iyi. Dur, dur, dur. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Bir şey yok, o düzeliyor.
Hayır, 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 hayır.
Böyle de güzel.
Güzel.
Düzelt, düzelt. Hayır. Tamam.
Bu kötü bir şey değil bak.
Hayır öyle bozul. Hayır ama, düzelt ama, düzelt ama.
Aa bozuldu.
Ya Testo Taylan bozulmadı.
Tamam tamam. Bir şey yok.
Ya Testo Taylan. Bozulmasın.
Yok yok şu an düzgün. Sadece o hani canı sıkıldı öyle kullanabilirsin ondan da.
Hayır olmaz istemem böyle yeter. Şimdi sen, sen şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka mı ne?
Şaka.
Ne şaka yaptım?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha peki. Şey...
Ya gerçek yaptıysam?
Ya Testo Taylan bozulma, daha yeni aldım ha, yetmiş milyarı aldık.
Tamam tamam. Tamam. Şunu da çıkartalım.